Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün craftrise Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar video başlığına görmüş olduğunuz gibi sizlere çok önemli konum var. Yani güzel bir konum var. O yüzden videomuzu sonuna kadar dikkatlice izlemeyi unutmayalım. Yakında başlayacağım şeylerden de bahsetmek istiyorum sizlere. Bu adam düştü herhalde, tamam. Hemen de sarı arkadaşımızın yatağına kırıyorum. Gel bakalım. Tamam, blok oyununa oturttuk birazcık. Öldü mü? Tamam, çok iyi. Arkadaşlar bu arada ilk elim hiç ısınık değilim. O yüzden kötü falan oynarsam kusura bakmayın. Ee, bildiğiniz gibi craftrise YouTuber'lara böyle YouTuber paneli veriyor. Sizlere çekiliş yapmamız için yani Survivor, Amethyst veya V I P kodları veriyor bizlere. Sizlere çekiliş yapmak istiyorum. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Linki açıklama kısmında veya yorumlarda yer alıyordur abi. Oraya kesinlikle gelin. Yakın süre içerisinde orada çekiliş yapmayı düşünüyorum sizlere. on beş bin aboneye de gerçekten çok az kaldı. Yeni text pack'imiz yolda diyebilirim sizlere. Umarım güzel olur bizim için. Ateş topusu var mıdır? Yok ama T N T koyacak bu adam, dur. Uçmamam gerekiyor benim. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Ben buraya geçsem, biraz yukarı çıksam. Sonra bir tane gapple yesem. Sonra ne yapsam biliyor musunuz? Sonra e, bu adama iki sağ sol yapsak. E, bloğa otursan kanka. Aa, buraya koyulmuyormuş blok. Neyse bu arkadaşı eleyelim direkt, tamam. Bu arada arkadaşlar konu fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu video biraz böyle duyuru tarzında önemli bir video oldu. Çünkü sizlere çekiliş yaptığımı duyurmak istedim. Aa, bizim yatakta dızlandı. Buradan oraya ateş topuyla gider miyim lan? Şöyle alsam tamam, gidermişiz. Çünkü adam oradan bana ateş topu falan atacaktı. Oradan geçemeyecektim yoldan. Kanka görünmez misin ya? Gözünü seveyim ya. Kendi base'ine de içmezsin be görünmezliğe. Neyse bu arkadaşlar iyi bir ten attık. Hemen yatağını kırıyorum dostum. Kırdım. Gel bakalım V S. Şöyle yapılıyormuş gibi yaptım da. Şöyle blok koyalım. Tamam. Bayağı bir dokundurtmadım adama. Aldık ya, aldık. Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni harita geldi. Güzel olmuş bu harita gerçekten. Biraz Hypixel andırmış gibi. Bir tane harita vardı Hypixel'de ama adını unuttum şu an. Ve sizlere şunu söylemek istiyorum. Şu an kullandığım texture pack'i Discord adresimle paylaşıyorum. O yüzden gelebilirsiniz. Yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Şu an üç bin iki yüz üyemiz olması gerekiyor. O yüzden herkes davetli abi. Gelebilirsiniz. Kanka nereye gidiyorsun? Ben benim base'e buslamam değil mi? Yok, buslamam, tamam. Kırmaya yetişemem çünkü adam lobiledi. Buranın diamond yerleri çok farklı. Mesela sonoyuncuda e, yan çapraza gittiğiniz zaman direkt diamondlar sizi karşılar ama burada nerede diamondlar? Ortada herhalde. Bir nevi daha iyi biliyor musunuz? Adamlar böyle e, diamond alma arayışına fazla çıkmıyorlar. Güzel olmuş yani. Base boş mu lan?
Konuşma lan!
Umarım shift basmıyorsundur dostum yani. Yok yok, temiz. Kırdım hemen. Büyük ihtimalle o beni kırmaya gidecek. Çünkü intikam almak isteyecektir büyük ihtimal. Buradan oraya uçsam mı direkt gitsem mi bilemedim. Bence uçalım. Tamam, geldik sağ salim, güzel. Hemen de kıralım mı? Evet kıralım. Adamı çünkü eledi. Büyük ihtimalle o ölmez şimdi. Adam zaten yan base'deymiş. Kanka seni direkt eleyebilir miyim lütfen? Şuraya bir ufaktan geçeyim ben, tamam mı? Beni görüyor musun sen? Oradan vuramazsın umarım yani. Öyle bir şey yoksa, öyle bir şey yoktur umarım. Seni şöyle aşağı atsak güzel. Mor mu kaldı bir? Mor nerede ki? Mor kendi base'indedir büyük ihtimal veya ortaya gitmiştir diye düşünüyorum. Bence bir ortaya baskın yapalım. Oğlum benim yatağım var mıydı? Ben yatağım yok diye hatırlıyordum ama. Ben de diyorum adam zerre görünmüyor, bir yerlere gitmiş. Tamam, gördüm adamı da zaten. Gel bakalım kanka. Kesin bunun ender pearl'ü var ha. Şöyle bir şey yapsam. Görmez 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 görmez.
Alır mıyım? Hayır. Hayır. Dur. Dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol. A- adam kaçtı bu arada. Benim eğimim bayağı kaydı. Çünkü bayağı korktum ben. Yayı falan var galiba. Oha ya falan filan diyor bu adam. Niye böyle dedi anlamadım. Gel. Kanka seni almam gerekiyor, tamam mı? Tamam, çok iyi. Bu harita da yeni sanırım ya. İlk defa oynuyorum çünkü. Oo kardeşim Godbridger. Godbridger'ın sonu. Zort. Üstüme mi yürüyecek bu? Üstüme yürüyecek, evet. Kanka drag click yapıyorsun anlıyorum da. Ben de jitter yapabiliyorum, anlatabiliyor muyum? Gel bakalım. Oğlum Godbridger'lar neden P V P'de kötü? Ben seni direkt kırıyorum elen yani. Adam nasıl alma... Lan nereden anladın? Öl bakayım. Tamam. Skillimden falan anladı büyük ihtimal. Vallahi temiz temiz kıracağım herkesi ya. Bu arkadaşa direkt kırdım. Selam. Gel bakayım buraya, V S atalım sen de gel. Lan oğlum sen burada ne yapıyorsun? <laughs> Korktum manyak. Oğlum adam pusmuş buraya lan. Kanka lütfen ölür müsün? Tamam. Gel kanka sana de V S atalım. Gel direkt eleyim seni. Ha böyle hain gibi burada shift basmış adam ya. Ben de base boş sanıyorum. Değilmiş gerçi. Her neyse arkadaşlar <laughs> korktuk yani biraz. Bu adam havada mı dondu? İnternete gitti sanırım arkadaşın. Her neyse direkt bu arkadaşı da kırmak istiyorum. Bak şimdi canlanacak var ya. Yok altı F dört mü attı bu adam? Şuraya geldim tamam. Kırmızı arkadaş da gelecek. Bir dakika ben clean up atmaya çalışacağım da ben burada saklanayım önce. Bana gelme bak kırmızı bak. Hayatın hatasını yapmayı bırak. Tamam ben kaçtım. Ben kaçtım, siz kapışın orada. Bak üstüme üstüme gelme benim. Üstüme üstüme geliyor ya bir de adam. Çıldıracağım ya. Ee, şöyle yapalım o zaman. Şöyle ben az yükselmeye çalışacağım. Üstüme geliyor. Kanka dur. Sakin olabilir miyiz? İkimiz de sakin olup tatlıya bağlamak istiyorum. Sanırım dördüncü yatağı da biz kıracağız. Herkesi biz kırmış olduk neredeyse. Arkadaşlar işte proyuz yani, ne diyeyim. Oradan oraya çıkamazsın kanka. Çık, çıksan bile bana vuramazsın yani, biliyor musun? Şöyle aşağı git bakayım, damage yersin böyle. Ee, öleceksin kanka. Vallahi kaçarı yok. Direkt bu arkadaşı da kırmak istiyorum. Umarım yetişebilirim. Umarım kırabilirim. Kırıyorum, kırıyorum. Kırdım, gel. Gel. Alabilir miyim? Adam laglı gibi, tamam. Dört yatak şu an kırmış olduk. Ee, iki takımı da biz kırarsak herkesi biz kırmış olacağız. Yok lan, bir kişiyi kıramamış olacağız. Doğru. Merhaba. Ee, beni hoş karşılar mısın kankacığım? Pek istemiyorsun. Tamam arkadaşlar, bu elle güzel bir şekilde kazandık zaten. Kanka bir uyansan diyorum. Sana alo diyorum. Bir tane daha yapılacağım. Arkadaşlar artık e, ciddi olalım bence. Çünkü adamlara falan avans veriyoruz. İçimizden geçiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Neyse bu arkadaşı tenledik gene. Şuradan kırıyorum. Kırarım herhalde. Tamam. Bir tane daha yapılacağım. Seni alabilir miyim kanka direkt? Tamam. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.